Yarın bir gün Fenerbahçe dönüp yerliye dönecekse elimize ne kadar değerli insanlar olsun. Volkan Demirel, Emre Belözoğlu, İsmail Kartal, hep bunlar Fenerbahçe'nin değerleri. Aykut Kocaman, bilmiyorum döner mi dönmez mi, o da çok uzun yıllar teknik direktörlük yapmıyor ama bunlar hep Fenerbahçe'nin değerleri. Ben hepsine sahip çıkılmasını ve hiçbirini itibarsızlaştırmamasını istiyorum. Yok yani bazen işte bir isim yazılıyor sosyal medyada. Aa şöyleyken böyle böyle. Ya yapmayın abicim ya. İnsanlar kendini geliştirebilir, insanlar üstüne koyabilir. İnsanlar bir şey için bir hedef koymuşlar kendilerine ve hemen saldırmak kültürünü, linç kültürünü doğru bulmuyorum. Ben şimdi bak Volkan Demirel Gençler Birliği'nde başladı. İlk galibiyetini aldı. Galatasaray maçında da gayet iyi oynadı. Volkan Demirel bizim değerimizdir ya. Devam etsin. Daha iyi olsun. Emre Belözoğlu Antalya'da neler yaptı?
Evet, Emre çok özel bir insandır. Fenerbahçe'nin bütün dinamiklerini, Samandıra dinamiğini, kulüp dinamiğini çok ciddi bilen birisidir. Hem sportif direktörlük döneminde hem teknik direktörlük döneminde de bence Samandıra'da çok farklı bir ruh yaratmıştı. Bir maçla şampiyonluk kaçtı ama belki o şampiyonluk gelseydi bugün bambaşka şeyler konuşuyorduk Fenerbahçe'de.
Tabii tabii.
Emre Belözoğlu Fenerbahçe'nin önemli değerlerinden bir tanesidir bana göre de ve geleceğinde de illaki rol alır.
Ben inanıyorum.
Ona
Geleceğinde hepsinin Fenerbahçe'de bir şekilde tekrar hizmet edeceğini, Fenerbahçe'nin içinde olacaklarını düşünüyorum. Çok Allah bize uzun ömür verirse onlar da genç, biz de genciz. İlla ki bu kapı bir gün onlara çalacaktır. Sadece hepsinin yapacağı tek bir şey var. İyi çalışmak, işlerine konsantre olmak. Başka yapacakları bir şey yok.